Evet gençler, günaydın. Genç bir adam, üzücü bir şekilde tabii ki şey var. Divertiküler ciddi ataklar geçirmiş ve en son artık mesaneye girecek noktasında divertikülün iltihabı ilerlemiş ve en son ne yapacağız noktasında konseyde tartıştık ve hocalarımız ameliyatla bunu artık temizlenmesi gerekiyor. En sağlıklıyken dediler ve hastamızın atakları en düşükken bugün divertikül ameliyatını yapacağız. Divertikül ameliyatı neden yapılır ve nasıl yapılır? Size bugün detaylı olarak anlatalım. Çünkü divertikül hastaları haklı olarak atak geçirdiklerinde acile gidiyorlar ama iyileştiklerinde ben iyileştim deyip kaçıyorlar. Ve önemli. Kasım bir bulalım da şurada. Bir bırakın onu. Şuradan bir bulayım ben. Ha, şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü? Gençler, o yüzden divertikül hastalarının ameliyat ikna olması çok akademik ve bilimsel bir farkındalık gerektiriyor. Bu hastamız bile ben iyileştim artık niye ameliyat oluyorum dedi. Ama eşi biraz sağlık çalışanı olduğu için eşi işte tam da şimdi ameliyat olmasın deyip eşi ikna etti aslında. Onu paylaşayım sizle. O yüzden de divertikül hastaları neden ameliyat oluyor ve ne gibi komplikasyonları var ve hangi arada ameliyat olmaz. Şuradan şu arka posteriori açalım. Kilo, biraz da hastamız kiloluydu, onu biliyorum. O yüzden de onu yapacağız gençler. Bugün biraz çalışalım. Tabii divertikül nedeniyle peritonun etkilendiğini söylemek mümkün. Gevşesin bu genç adam biraz. Evet. Biraz da yukarı doğru açalım. Malignite ameliyatı olmayacak bu. Tamamen divertiküler bir süreç. Bakın gençler. Bakın, bakın görüyor musunuz enflamasyonları? Ve bu genç adamın şu sigmoid kolonun buraya nasıl karın duvarına yapıştığını gördünüz mü? Bakın Allah korusun inşallah malignite falan öyle saçma bir şey çıkmaz karşımıza da.
Çünkü her şeyi divertiküler bir süreç olarak algılamak istedik. Ama biraz böyle <clears throat> farklı bir şeymiş gibi geldi bana bu. Ama kolonoskopisi var arkadaşlar, korkmayın. Bakın karın duvarı şurası. Gençler gördünüz mü? Bu enfektif süreci. Şöyle açayım ben. Künç göndereyim. Bundan frozen çalışmak gerekir mi? Ama değil mi enflamasyon?
Enflamasyon.
Ha?
Enflamasyon.
Bir şuradan üreterle falan etkilenmesin.
Şu ne? O ne?
Oo, çok çok zarar görmüş.
Hı hı.
Şunu alacağız burada. Mesane burada. Kalınlaştığı yer burada. Ekartör tak bakalım. Gördünüz mü gençler? Bakın. Gençler biraz künç gideceğim bilerek. Çünkü mesaneyi patlatmak istemiyorum. Maligniteden korktum mu hocam dersen korktum vallahi. Siz korktunuz mu arkadaşlar?
Kötü gözüküyor.
İnşallah kötü öyle bir şey çıkmaz burada. Bu kadar kontrollü bir divertiküler görürken. Evet gençler, aspiratör çalıştırarsın arkadaşlarım. Sizi birazdan çağırayım. Ligaşür uzat, yukarı. Evet. Gençler. Çok önemli şu yaptığım iş. Hemen direkt lenf nodlarına kadar, aorta kadar gitmeden hemen mezodan döndük gençler. Bakın. Şunu da keselim. Sigmoid kolonu değmiyoruz gene ama enfekte kısmını aldık. Şimdi ucuca şuraya makineyle yapacağız gene. Hazırlayıp şuraya da bir kompres koyun şöyle gençler. Divertikülün enfekte olduğu kötü olan yer burasıydı. Şimdi şunu şöyle temizleyelim biraz daha, değil mi hocam? Direkt şuraya koteri alalım. Evet, stapler'ı getirin bakalım, şurayı çakalım. Ölüm. Şunu çakın gençler, şuradan dursun. Aşağıdaki mesaneyle ilişkili yerini de kurtaracağız.
Açalım bir. Şuradan keseceğiz bu kolonun ayarsız olduğu yerden gençler. Evet, direkt kesebiliriz. Teknolojiyi kullanacağız. Evet, çok güzel. Makası verin. Evet. Şurayı da anvili hazırlayalım gençler. Şöyle. Prolen hazır olsun. X0 prolenimiz de hazır olsun. Evet. O divertikülün enflame olduğu yeri çıkaracağız. Ucuca yeniden ekleyeceğiz gençler. Güzel bir işçilik olacak. Evet. Göstereceğim masada buranın nasıl bir etkilendiğini. Duvarların enflamasyonu da göstereceğim. Evet. Kolonu uzaklaştırıp bunun içinde göstereceğim gençler. Divertikülün açıldığı yeri size birazdan. Ta en son ameliyat bitince masada göstereceğim. Evet. Şunu getirin şeyle alalım. Evet. Bir kompres daha getirin. Olur. Onu alın yerine. Şunu değiştirin, kompres dışkı oldu. Altına bulaşın. Evet. Şunu bir temizleyelim içini.
Kaba ben.
Getirin çalışın. Abi kızları boyun bulunca kalkamadın ha.
Sirküler kaç gidiyoruz?
<laughs>
Sünnet mi?
Evet. Nasılsın abi? Evet. Şimdi gençler anvil için hazırlık yapıyoruz.
Çok güzel bir... Hiç üzülmeyin, bileğiniz içindeyse içindedir, dışındaysa dışındadır. Böyle tuhaf bir mecburiyet yaşamayın gençler. Evet, anvil hazır olsun. Kolonoskopide bu hastamızın diğer ansların hiçbir yerinde divertikül olmadığı not edilmişti. Ve dolayısıyla da orada bir sıkıntımız yoktu, onu açıkça beyan edelim. O yüzden de sadece divertikülün komplike olduğu yeri ve mesaneye açılmak üzere olduğu yeri çıkarıyoruz. Yetiyor bu hastada. Bu hastamızın da avantajı. O yüzden tereddütsüz ikinci atakta ameliyat önerdik. Çünkü total kolon olan vakalarda bazen o kadar yaşlı hastalarda o kadar kronik divertikül olur ki ataklarının ağırlığına göre de karar vermeye çalışırız bazen. Yani çok uzaktan bakıyorsun. Omuzum arkasından bakıyordu gençler size de. Sizin için Hakan abiniz onu müdahale ettim farkındaysanız. Bakın yerleştirdim. Hemen bağlıyorum. Evet, Atilla hocanız da geldi. Biraz mesafemiz varmış orada. Atilla Hoca'ya yardım edin. Evet. Evet. Evet, bunları şimdi hazırladık. Ortalığı kontrol altına aldık. Bir tur daha döneceğiz. Ama Atilla hocanız da geldi. Mesanenin üzerindeki mesanede perforasyon oluşturabilecek kadar olan granüle alanı gençler yeniden bir gözden geçireceğiz haklı olarak. Değil mi Semra Hocam?
Evet hocam.
Orayı öylece bırakamayız. Neymiş diye bakarız.
Bırakamayız.
Tamam mı?
Fazlası
En az 3. En az.
En fazlası
Fazlasının bir fazla mal biraz çıkamıyor.
<laughs> Gördün değil mi?
Bir şey söylüyor. Sen nereden
Senin ciddi olmuş.
Buyurun Murat Bey.
Bizim mi?
Evet.
Bana kızlar bakıyor.
Evet gençler, her şeyimiz hazır. Anvili çakma noktasındayız.
Ya bizim ekip ya.
Ama anvili çakmadan önce mesane etrafını anastomoz yapmadan bir çalışalım, orayı kontrol edelim gençler.
Şimdi bir saat oldu. Çok ağır bir, çok ağır.
Evet.
Müsaadenizle hocam.
Siz Ne haber? Güzel bir sunucu.
Atilla abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Niye? Ha şey çıkıyor. Güzel. Eline sağlık.
Şuraya bir tane mi dikseydik?
Vallahi şurası nasıl? Bu temiz.
Bir şey olmaz ya.
Yok yok, tertemiz ya. Hiçbir şey olmaz.
Şimdi şunu şöyle tutalım abi, gösterelim size de.
Evet.
Kestik orayı.
Tamam.
Şurası da buraya kadar yakındı zaten, buradan kestik.
Aha.
Buraya kadar geliriz diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Şurayı bir ton stapler bacağı dökülmüş.
Evet. Tabii küçük olunca şey, değil mi?
Evet. Titanyum klipsler hala böyle olmuş.
Buna ne deniyor? B format. Bak B şeklinde görüyor musun?
Evet.
B. Kapatmasını B formatında yap.
Bakın yaklaşın gençler, görün. Titanyumlar nasıl B formatını bu şöyle göstereyim.
Biz böyle bağlayabiliyor muyuz bunu acaba?
Mıknatısı mı bak.
Bak şu.
Gördünüz mü? Bakın. Tam B formatında bak nasıl zımbaları gördün mü?
Evet, bak B.
Nasıl zımbalı.
Ne kadar güzel bir düğüm bak. Şöyle, şöyle bitti.
Evet.
İşte alet işliyor, el övünüyor.
Evet. Bu gençler staplerin fazla gelen şeylerin dökülenleri. Şimdi Atilla Hocam bunu hazırladık.
Evet. Tamam.
Bunu da hazırladık ama şunu da alalım buradan şimdi.
Mesane üzerine bakacağız.
Mesane üzerine bir bakalım size.
Tamam.
Semra Hanım buyurun alın bakın.
Tamam. Tümör değil, enflamasyon. Değil mi?
Ama orada ciddi bir şey var hocam.
Şişirme ihtiyacı var mı bu?
Bakın.
Evet, evet gördüm. Evet.
Bir gelin hocam. Bir pensetle kontrol etsene hocam.
Evet, ver bakalım bir. Bir saniye.
Erkekte poş bu.
Yok, bunlarda bir şey yok. Bu kası zaten. Heh, oraya bak. Vallahi salim ya. Bir şey yok yani.
Mesaneyi neredeyse delecekmiş gençler.
Delecekmiş ama delmemiş.
Ama çok şiddetli atak döneminde olsa ameliyatını yapmak bayağı zor olurmuş hocam.
Evet, evet, evet.
Hocam aynen böyle bırakıyoruz.
Kesinlikle.
Şuraları koterle, etrafını koterle birazcık dağlayabilirim.
Orası nekrotik. Hı hı. Zaten kolovezikal fistüllerin birincil sebebi nedir? Budur işte.
Divertiküller değil mi?
Divertiküller.
Hocam şu
Aspiratörü alabilir miyim?
Peki ileovezikal fistüllerin birincil sebebi nedir?
Crohn'dur.
Crohn hastalığı. Ne kadar basit. Değil mi? Ayrımı.
Bugün için basit. Sen için bir de bizim öğrencileri soruyorum. Gençler neyse öğrenmiş oldunuz. Kolovezikal fistüllerin en sık sebebi divertikül. Buraya başka bir şey yapmayalım değil mi?
Vallahi yani bu kası ama bence hiç gerek yok. Yani o zaten yapışacak şimdi oraya şey.
Şey, yaklaştırma bir sütür atalım mı?
Ama bu tekrar yapışır buraya abi bu.
Yapışacak. Bir yaklaştırma koyabilirsin.
Şöyle yaklaştırma.
Kası kasa. Ama bayağı enflame ya. Keser bence bunu.
Evet.
Şu dibini bir bipolarla bir belki. Mukoza yap.
Getir.
Kanıyor çıkarıyorsun. Su koyalım.
Biraz yakalım hemen yarın öbür gün.
Evet.
Yani ameliyat yapmışsınız ama orada gene aynı kalınlık aynı yere yapışık olmasın.
Aynen.
Çünkü der aynı yere yapışır değil mi abi? Hatta anastomoz hattı yapışır bizim. İyi bir temizlik oldu. Tamam.
Peki rektovezikal fistüllerin en sık sebebi nedir? O zaman değil mi? Öğrencilerimize bir de bunu soralım. Şurada.
Onu kamera açıkken söylemesem.
Evet. <laughs>
<laughs>
Şurada. Heh, heh. Evet. Okey.
Onu kitaptan okusunlar artık gençler.
Evet.
Abi buradan var mı delik? Yok.
Evet. Yani istersen bir şişirelim ama sen bence yok gibi duruyor.
Yok.
Yok.
Ama mesane açılacakmış kesin değil mi abi?
Kesin. Ben çok açılan gördüm ben tabii.
Birkaç atak sonra açılır. Bunun gidişatı olmuş.
Evet.
Evet. Tamam hocam. Şimdi abi şöyle hazırladık şuraya.
Yalnız bu mesafe bayağı uzun ha.
Getirir onu, ben onu şöyle sağarım içine doğru. Hadi bakalım gençler, gelin bakalım. Şimdi biraz açayım mı abi? Şöyle şuraya.
Yani şuraya da öne de yapabiliriz.
Ya tam dikişin içine yaz.
Ön ağırlıklı olursa. Heh.
Semra demek canı öyle istiyor, hemen yardım et.
Evet. Beğenmedi o yağları.
Evet abi.
İyi, yeter. Yeter.
Şuraya getir, şunu biraz uğraşalım, yok.
Hayır.
Sen buraya Halit Hoca usulü bayağı ince ince pensler yapıyor ama
Evet.
serozayı değdirmiyorsun değil mi abi?
Hiç.
Tamam abi, oldu.
Evet hocam.
Abi kalsın, tamam, bırak bakalım.
Kalsın. Çok güzel olur. Hiç problem yok.
Hadi getir bakalım bir yavaşla. Hadi genişletelim. Gençler birazdan çağırırım sizi. Gençler şu anda divertikülü çıkardı.
Buradan çıkar. Evet.
Evet. Evet, biraz da. Biraz da tamam.
Tamam.
Atilla buyurun. Adamı siz yardım edin.
<laughs> Evet.
En kıdemli olun.
Ay, dur bakayım. Şöyle.
Birazcık aşağıya çekebilirsin bu haliyle.
Birazcık gevşe azıcık. Gevşe, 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 gevşe.
Biraz da aşağıya çek, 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 yardım et. Evet.
Gevşe, gevşe, gevşe.
Tamam. Tık.
Evet.
Evet, şimdi yavaş yavaş kapat.
Yavaş yavaş kapat bakalım. Evet. Güzel.
İyiyiz değil mi hocam?
Güzel gidiyoruz. Tamam. Devam et dostum. Devam et. Devam et. Çok güzel. Devam et. Evet.
Tamam.
Bundan iyisi.
Tamam. Güzel değil mi abi?
Çok güzel. Mükemmel.
Şimdi sık bakalım dostum. Evet. Çok süper. Şimdi sesi duyduk. Bunun kesildiğini anladık. Bu iyi oturduğunun testidir.
Evet.
Bunu hep böyle bırakın sonra kesin gençler. Değil mi Atilla abi?
Aynen.
Şimdi yavaştan bir yarım tur, bir tur, 1,5 tur, iki tur, 2,5 tur,
Şimdi çevire çevire geriye doğru.
2,5 tur. Evet. Yavaş yavaş, evet.
Çok güzel.
Gördüğünüz gençler, sistem ekledi ve makattan çıkıyor.
Evet. İpek dikişlerimizi alalım.
Şimdi babadan kalma yöntemle, ipeklerle bunu destekledik mi bu ameliyat sona erer.
İş biter.
Süper olur. Süper. Evet, güzel. Evet gençler, şöyle babadan kalma tekniklerle birazcık da söyle değil mi abi? Ama çok enflama, yeni enfeksiyon geçirdiği için yumuşak yumuşak sıkalım değil mi abi?
Evet. Hı hı. Aynen.
Şöyle, şu kadar değil mi abi?
Evet. Halit hocamızın meşhur sorusuydu bu. Kolonda Sütür ne kadar sıkılır?
Ben cevaplayayım lan. <laughs> Ben diyorum ki ona abi,
Hadi bakalım. Evet.
kediyi öldürmeyecek kadar.
Evet.
Kediyi az sıkarsan, az sıkarsan kedi kaçar.
Çırmalar.
Mahallenin delisi vardı bizim, bir tane kedi bağlardı.
Evet.
Az bağladığında kedi kaçar. Kedi kaçtı diye çok sıktığında da kedi ölürdü.
Evet.
Sürekli o macera devam ederdi yakaladığı kedilerle.
Evet.
Süper. Güzel değil mi abi?
Aynen, çok güzel oldu.
Tam senin hareketler bunlar.
Evet.
Evet gençler, bu babadan kalma dikişleri sıfırdan anastomoz yapıyormuş gibi bu teknolojiyi kullanmamıza rağmen biz bir alışkanlık haline getirdik. Anamız ağlamıyor.
Evet.
Babamızdan kalma teknikle anamız ağlamıyor diyelim.
Sen özefagusta da koyuyorsun böyle.
Evet, sen koymuyorsun ama.
Yani ben özefagus iki yan ve öne bir iki tane o kadar. Sen arkaya da devam ediyorsun.
Ben hepsini sıfırda.
Evet. Hatta bunu konuşmuş muyduk? Neden hep en arkadan olur kaçaklar?
Evet. Evet.
<laughs> Çünkü oraya koymuyoruz.
Ben dönüşüm de tam şeyde.
İyi, öyle yapalım. Hadi gelin. Gördüm onu.
Bu hareket de Atilla bir hareket. Çaktırmadan iğnenin ucu çıkmazsa arkasından yavaş yavaş ittirme hareketi.
Aynen.
Şu arayı açacağım abi.
İyi.
Hissettin değil mi? Oradaki dudak gibi bir şey var.
Olur, olur, olur. Tamam.
Evet gençler, şunu bitirelim, çağıralım sizi. Gençler, babadan kalma sütürleri attık tek tek.
Evet.
Kalın bağırsağın arkasını önünü. Şu anda da hocam iyiyiz değil mi?
Çok güzel. Mezo kapalı mı?
Şöyle görelim. Şuradan da geçişimiz iyi.
Evet.
Evet. Mezo hocam kapatacak kadar bir şey var mı?
Allah.
Yok hocam ya.
Bakayım.
Şurası hocam ya.
Vallahi koy bir dikiş abi.
Onu siz biliyorum.
Nazar değer. Çünkü nazar değer biliyorsun.
Burası orası daha bağlama. Hayır, daha yukarı atmadım. Şuradan at.
Evet.
Orası dibi şurası.
Olsun abi, olsun. Dibi bura işte. Dur. Şurada yaprak. Heh. Tamam. Ver.
Vay, çok iyi asistan var. Demek performans yapılır bu adamla.
<laughs>
Evet.
Ver bir tanecik daha.
Evet, orijinalini getirdik gençler kolonda.
Anlatayım. 2 dakika içinde yüzülecek 100 metreyi 1.40'da yüzdüler ve hepsi pert oldu. Tamam mı?
Evet.
Ondan sonra tabii ki antrenör, abi dedi lütfen öne geçer misiniz dedi.
Hı.
Tamam mı? 2 yüzüyoruz dedi. Tamam dedim. Ve tam 2.05'te bitirdim.
Hı. Hı.
Ondan sonra tamam dedi. Bir daha dedi. Üçüncü. 2.07'de bitirdim.
Hı.
Döndü hepsine. Gördünüz mü dedi. Tecrübeyi.
<laughs>
Yani abi çıkaramazlar ki üçüncüyü zaten.
Yoksa onların şeyiyle olsa ikinci yüzyıl. Abi oldu mu? Oldu.
Oldu.
Hadi aspire.
Hayatta bazen sakin olacaksın. Çok güzel oldu.
Yıkayalım şuraları, enfeksiyon falan.
Evet.
Gençler mesaneyi de kurtardık. Şöyle şunu şöyle sağlam yer. Yani anastomoz oraya kaymasın diye.
O gider zaten abi.
Şunu şurayı şöyle tutsak. Şuraya bir tane dikiş atsak.
Bir tane vikril koyalım.
Şuraya duvara.
Evet. Şunu.
Oraya değil de şöyle.
Şuna mı? Yok ya.
Uzağa.
Şu yağını.
Şey, inmez abi, inmiyor, tamam.
Bence inmez ya.
Tamam, inmiyor abi.
O yapışacağı yer burası.
Tamam.
Yapış. Ha.
İner mi, çeker mi, çekmez, gitmez abi.
Gitmez gitmez.
Tamam.
Gitmez ya.
Çok süper. Gençler süper oldu. Genç adamı çok şahane bir iş oldu. Cilt altını çok yıkayalım. Genç adam boşuna enfeksiyon yaşamasın. Çünkü bu divertikül enfeksiyonu
Heh. Çok önemli.
evet, o yağı da oraya kapatsın.
Kapat.
Omentum çok kıymetli.
Aynen.
Evet. Direni Atilla senden taraftan koyalım.
Olur. Şurası mı? Tam burası değil mi?
Evet. Tam burası.
Kestim bak.
Evet.
Bakalım. Hemen koterimi alayım.
Ve tam evet.
<laughs> Bak. Kanamadı. Tamam.
Kesildi. Evet, yumuşak. Hafif şöyle tutuyoruz. Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Buraya işte bunu koyalım.
Evet, süper. Hadi Efsun'u bırakalım.
Evet.
Hadi gelmiş geçmiş olsun genç adam. Hadi gençler Efsun'u bırakın.
Geçmiş olsun.
İşte. Evet. Abi bu divertikül tabii tümörden farklı olarak ama tümör çok benzemiş enflamasyon.
Evet.
Açıp görmek istedik. Ama genelde böyle çok yoğun divertikül olur ya.
Başka divertikül saptandı mı?
Ben görmedim ama
Evet, işte o enteresan. Normalde hani böyle bir divertikülit yaşayan hastanın sigmoid kolonunda birçok divertikül var.
ne kadar başarısız. Kestim abi ya.
Evet, güzel. Evet.
Evet abi burada bu.
Mukoza iyi.
Mukoza sağlam.
Mukozası
Divertikül enflame alan. Divertikül bulamadık burada.
tabii onu artık bulamazsın zaten de.
Bulamaz. Küçücük bir delik.
Tabii. Kapanmıştır zaten. O yüzden böyle.
Evet. Ama şu yüzeylere bakacak mecburen insan.
Tabii ki.
Şu kalınlık seni korkutuyor mu?
Hayır, işte o kalınlık ama tamamen mukozayla hiç ilgisi yok.
Evet. Tamamen enflamasyon kalınlığı değil mi?
Yani kalkıp bir gist falansa o çok şaşırtıcı olmakla birlikte olabilir.
Evet, patoloji incelesin değil mi abi?
Patoloji bakacak. Bak şurada bir tam bak makas şu anda ucunda, orada bir morluk var. Heh.
Şunu mu?
Hayır. Tam şurada.
Abi bak bak bak. Bak şurada bir cep var.
Evet.
Bak.
Evet.
Bak.
Evet. Evet.
Gördün mü cebi?
Evet. Ama sanki bak öbür tarafta. Biraz daha git. Heh. Tamam. Tamam orada işte.
Heh, doğru.
Bence o.
Evet.
Bak bakayım bir daha.
Abi var. Buralarda gerçekten ilginç boş cepler var.
Evet. Evet.
Evet, patolog incelesin bakalım.
Patoloji inceleyecek.
Evet, ekibin eline sağlık, teşekkür ederiz.